Ömer, şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Ben bu kumun içine bu oyuncaklardan gömeceğim. Sen hangisi olduğunu bileceksin, tamam mı? Ama bunların isimlerini biliyor musun? Bir bakalım ilk önce. Şimdi bu ne? Babacığım bu ne?
Bir şey.
Bıçak. Bu ne?
Yedi.
Ne?
Yedi.
Yıldız burada. Bak yıldız burada. Tamam, bu yıldız. Bu ne? Bu yıldız, bu ne? Ömer bu ne?
Yedi.
Bu çiçek.
Çilek.
Tamam bak. Bu ne? Babacığım.
Bu kum.
Kamyon, tamam. Bu? Tamam, bunu bilmeyebilirsin ismini. Ben de bilmiyorum çünkü. Bu? Bu ne?
Odam.
Tamam, ben gömeceğim. Sen gömmeyeceksin. Ben gömeceğim. Ömer hangisi kayıp diyeceğim. Tamam mı? Bu? Silindir mi?
Yedi.
Silindir. Buna? Buna ne diyelim? Ömer bu ne olsun?
Bir
Tamam, bu da bıçak olsun hadi. Tamam dur şimdi. Bak bir bak. Ömer bana bakmıyorsun ama. Ben gömeceğim ben. Hangisini göm dedim bana söyleyeceksin. Bak şimdi. Arkanı dön. Ömer arkanı dön. Tamam. Şimdi Ömer arkasını döndü. Ben de bir şey saklayacağım. Ömer ne olduğunu bilecek. Bakma. <laughs> Niye bakıyorsun? Bakmayacaksın. Ömer kumun içine ne gömdüm? Buradakilere bak bakayım. Ne yok burada, ne eksik? Ne eksik Ömer?
Buldum.
Tamam, bulmayacaksın. Ne eksik olduğunu burada söyleyeceksin. Ne eksik? Kırmızı bir şey vardı burada. Ne eksik? Ne yok burada, ne eksik babacığım?
Bir şey.
Onu aklına
Bir şey.
He? Ne eksik? Bak bakayım ne eksikmiş.
Bu.
Bu neydi o?
Ocak.
Oy, <laughs> oyuncak. Çiçek oyuncak eksikmiş. Gördün mü?
Tabur.
Tamam hadi kaybedeceğim ben. Sen bak şimdi bunlara gene.
Dikkatini çek ya bir şeyle ya. Bıçağı saklamış.
Ömer.
Evet.
Ömer hadi. Bak arkanı dön şimdi gene. Dön arkanı, kum kalsın, kumlar dökme. Ben nasıl saklayacağım yoksa? Hadi dön arkanı. Arkanı dön. Hadi arkanı dön, ben bir şey saklayacağım.
Bilemez ya.
Şş. O zaman sen sakla hadi. Ömer bakmıyorum, hadi bir şey sakla içine. Hadi ben bakmıyorum, bir şey sakla.
Sakladın mı?
Ta ta ta.
Saklıyor musun? Bakayım mı? Tamam, bakmıyorum.
İyice kaybet ama. Gözüküyor.
Hazır mısın?
Hayır.
<laughs>
İyice kaybet ama.
Kaybolmamış Ömer. Daha annen öyle söylüyor. Hadi bakmıyorum.
Ha, tamam, şimdi bakabilirsin.
Bakıyorum o zaman. Annem bakabilirsin dedi. Baktım. Aa, kamyon burada. E, bıçak burada.
Kumdo.
Yıldız burada.
Kumdoyu. Kumdoyu. Kumdoyu.
Aa, kep silindir burada. Diğer kesici bıçak da burada. Ömer, kırmızı bir şey saklamışsın sen. Kırmızı.
Bu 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 ta ta ta.
Çiçeği saklamışsın Ömer. Bildin mi? Ömer, benim sakladığım şeyi saklamışsın. Bildin mi? Aç bakalım hadi. Aç. Ne saklamışsın bakalım. <laughs> Açsana. Aa, kırmızı işte. Gördüm. Çiçeği saklamışsın.
Aa, bu ne?
<laughs> Buldum Ömer ne sakladığını. Tamam mı?
Bir de.
Tamam, bir daha bakmıyorum. Onu saklama. Başka bir şey sakla. Başka bir şey sakla. Tamam mı? Hep aynısını saklama. Farklı bir şey saklayacaksın ki ben bilemeyeyim. Tamam mı? Hadi bakmıyorum yine. Sakla bakalım bir şey. Hadi bir şey sakla.
Bir şey.
Bana söylemeyeceksin ne sakladığını. O oyun öyle ama. Ne sakladığını söylemeyeceksin. Ben onu bulmaya çalışacağım. Hazır mısın? Sakladın mı? Ömer? Babacığım. <laughs> Oğlum cevap ver. Sakladın mı? Bakayım mı? Tamam o zaman saklamıyorsun o zaman. Başka zaman oynarız, olur mu? Güle güle arkadaşlar, o zaman abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Tamam mı? Saklayacak mısın?
Bak. Bunu.
Tamam hadi. Başka zaman oynarız o zaman. Tamam mı? Görüşürüz.
Hayır. Hayır.